Haberler.com Haber Merkezi'nden merhaba. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin, Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin 3. reaktörünün inşası töreninde video konferans yoluyla bir araya geldi. Erdoğan, süratle devam ettirip önümüzdeki yıl 4. reaktörün temelini atacağız dedi. Üretim planlaması 2023 için hazırlanıyor. Doktor Ivan Starodubtsev, Türkiye-Rusya ilişkileri uzmanı, konudaki sorularımızı yanıtlayacak. Ivan merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Davetiniz için çok teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığın için Ivan. Akkuyu Nükleer Güç Santrali son yıllarda Türkiye ve Rusya'nın işbirliği bakımından mihenk taşı niteliğinde. Üçüncü reaktörün inşasına başlanmasıyla konu tekrar gündeme geldi. Çokça konuşuluyor dünden itibaren, sen de biliyorsun. Erdoğan ve Putin ortak mesajlar verdiler video konferans yoluyla katıldıkları törende. Mesajları takip ettin mi? Neler düşünüyorsun?
Şöyle bir durum var. Dikkatinizi çekmek istediğim. Normalde bu tür projelerde, bu tür törenlerde bu kadar sıklıkla organize edilmiyor. Normalde projenin başta bir de projenin sonunda. Akkuyu konusunda biz aslında törenleri yılda belki bir ya da iki yılda bir görüyoruz. Ayrıca Cumhurbaşkanlarımızın katılımıyla. Bu çok önemli bir mesaj. Nasıl onu değerlendirebiliriz? Birincisi tabii ki de doğal olarak Türkiye, bir de Türk halkı yakından bu projeyi takip ediyor, takip etmek istiyor da. Neden? Çünkü bana sorarsanız şahsi fikrim, Türk toplumunda böyle bir ön yargı var nükleer santrallerine karşı. Doğal olarak tabii ki de biz bunu anlayışıyla karşılamalıyız ki Fukushima'dan dolayı, Çernobil'den dolayı Türk toplumunda bir travma gibi bir şey var. Bir de tabii ki de ben burada bir niyet görüyorum. İki cumhurbaşkanlarımızın tarafından bilgilendirmek istiyorlar. Her şey yolunda bir mesaj vermek istiyor birincisi. İkincisi dış dünyaya da bir mesaj vermek istiyorlar. İşte Rus-Türk ilişkisi ne olursa olsun aramızda tabii ki de çıkarlarımız farklı olabilir, zıt da olabilir. Ama yine de işbirliğimiz devam ediyor. Bu çok önemli bir mesaj. Bir de biz bunu dün görmüş olduk.
Evet. Türkiye tarafından bir de toplam elektrik enerjisinin %10'unun karşılanacağı ile ilgili bir bilgi paylaşıldı. Türkiye bu işe enerji tedarik güvenliği açısından stratejik bir adım olarak da bakıyor. Rusya perspektifinden nasıl değerlendirmeliyiz?
Şöyle bir durum var. Rusya tabii ki de Türk enerji piyasasında çok güçlü bir oyuncu olmak istiyor. Bir de hem geçmişte bunun için elinden geleni yaptı hem de bunları atmaya devam ediyor. Tabii ki de böyle bir sürekli bir şaka yapıyorum Rus medyada. Ruslara küçük hamleler yakışmaz. Tabii ki de biz büyük adımları atmayı çok seven bir halkız. Akkuyu bize yakışır. Koskocaman bir yatırım. BOO yani Build Operate Own model çerçevesinde dünyada inşaat edilecek olan ilk ve tek nükleer santral. Tabii ki de bu bizim Amerikalılar dediği gibi bir challenge. Yani zor bir proje aslında ama dediğim gibi Rusya Türk enerji piyasasında kendisini güçlü bir oyuncu göstermek istiyor. Bir de doğal olarak tabii ki de katkıda bulunmak istiyor. Bir de bulunmaya hazırdır. Hem enerji açısından hem de know-how açısından.
Evet, tam da ben know-how konusuna gelecektim. Bu sadece inşaat ve nükleer teknolojisiyle ilgili bir işbirliği değil. Aynı zamanda yaklaşık 200 öğrenci 6-7 yıl boyunca Rusya'da eğitim gördü. Bununla ilişkili ciddi bir know-how transferi de Rusya'dan Türkiye'ye yapılmış oldu. Bununla ilgili neler söylersin?
Gerçekten bizim sözleşmemizde know-how madde var. Yani Rusya nükleer enerjisi konusunda Türkiye know-how vermeye hazırdır, bir de vermek zorunda. Ama tabii ki de bir şey vermek için karşı tarafından onu almak için elemanlar, uzmanlar lazım. Türkiye'de bu zamana kadar böyle bir sektör yoktu. Bu yüzden yani bu uzmanları yetiştirmemiz lazım. Bir de Rusya iyi niyet gösteriyor. Diyor ki tamam, ben uzmanların yani böyle eğitim konusunda ben yardımcı olmaya hazırım. Bu yüzden sizin öğrencilerinizi Rusya'ya davet ediyorum. Onlar Rusya'da eğitim görsünler. Hem de santralin işletiminde de onlar da olsun. Hem de geleceğe bakacak olursak Türkiye ondan sonraki aşamalarda başka adımlar atmak isteyecek olursa işte böyle sizin uzmanlarınız var bu konuda. Yani Türkiye için çok avantajlı bir konsept aslında.
Bir de yeni bir bilgi daha aldık biz dünkü açıklamalar sonrasında. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin hizmet ömrünün 60 yıldan 80 yıla çıkabileceği konuşuluyor. Rusya ile işbirliği bakımından inşaatın başladığı, hatta yapıma başlandığı 2015 yılında dahil edecek olursak yaklaşık bir asırlık bir işbirliği görünüyor Türkiye ve Rusya arasında önümüzdeki süreçte. Bu ciddi bir süre, yani bir asırdan söz ediyoruz. Neredeyse Cumhuriyet'in kendi yaşı kadar. Burada Türkiye ve Rusya ilişkilerinin beklenen istikrarı hakkında neler söylersin? Yani dış politik yönüyle bir de bunu ele alalım. Bir de Amerika tarafından her iki ülkenin ayrı ayrı ilişkileri bakımından biraz Çetrefilli bir konu. Ne dersin, yorumlarını merak ediyorum.
Bu sizin sorduğunuz soruda aslında iki boyutu var. Birincisi aramızdaki ilişki. Yani gerçekten ilişkimizin mihenk taşı olarak bu projeyi görüyorum. Bizde böyle bir laf var Rusya'da. Rusya'da şair, şair konseptinden büyüktür. Aynı bir şekilde biz Akkuyu Santrali hakkında bir şey söyleyebiliriz. Akkuyu, Akkuyu'dan büyüktür. Yani bu sadece bir ticari bir proje değil. Bu tam anlamda bir köprü ilişkilerimiz için. Çok çok önemli bir köprü aslında. Onun ticari, siyasi, ondan sonra insani bile bir boyutu var. Şöyle bir düşünelim. Şimdi Mersin'e gidecek olursanız şehir tıklım tıklım Rus mühendislerden. Yani oradayken onlar tabii ki de bir ilişki kuruyorlar, Türk halkını tanımış oluyorlar, Türk halkı bizi daha iyi tanımış oluyor. Bu çok önemli bir insani köprüdür. Onu da unutmayalım. İkinci boyutu söylemek istediğim Amerika meselesi. Aslında biz böyle bir şey, bizim alışkanlığımız var. İşte aramızda bir proje başladığımız zaman hep o tarafa bakıyoruz. Amerika ne der, ondan sonra Avrupa ne der. Bana sorarsanız bu çok kötü bir alışkanlık. Psikolojik problem gibi bir şey.
Evet.
Sürekli üçüncü tarafından bir yorumu biz bekliyoruz. Biz alışmamız ki aramızdaki meselelerimiz aramızda kalmalı. Yani bu aile meselesi gibi siz karı koca olarak bir mesele yaşadığınız zaman asla ve asla akrabalara bile bunu bilgilendirmek zorunda değilsiniz. Bir de bilgilendirmek son derece hatalı olacak. Halbuki Amerika bize ne akraba aslında ne büyük bir dost. Türk halkına bunu anlatmama hiç gerek yok. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Şimdi Rus, kusura bakmayın, Türk-Amerikan ilişkisinde neler oluyor. Benden daha iyi biliyorsunuz. Bu yüzden dış dünyayı bana sorarsanız biz alıştırmalıyız ki aramızdaki meselelerimizi biz aramızda çözüyoruz. Bir de onlardan ne yorumu bekliyoruz, ne bir şey bekliyoruz, ne de takdiri bekliyoruz.
Evet.
Kısaca böyle.
Peki maalesef aramızdaki meseleler aramızda kalmayabiliyor. Bunu S-400 meselesinden yakinen bildiğini düşünüyorum, takip ettiğini düşünüyorum zaten. Bir de 2019 yılında zannediyorum Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha sonra tekrar da etti bunu. Rusya ile 100 milyar dolarlık bir ticaret hacmi hedefi koymuştu. Bu hedef kapsamında zaten savunma sektöründeki işbirlikleri ve satın alma süreçleri ortada. Turizm de çok önemli Türkiye ve Rusya açısından, özellikle bu pandemi döneminde. Ama Nükleer ve diğer enerji meselelerinden sonra sanki bu ticaret hacmi yeni pencereler açılmasını da gerektiriyor. Yani bu çok büyük bir hedef çünkü 100 milyar dolarlık ticaret hacmi. Bizim bilmediğimiz, kamuoyunda çok da konuşulmayan, çok popüler olmayan başka başlıklar var mı? Siber güvenlik ve bilişim teknolojileriyle ilgilendiğini biliyorum. Bunu yanıtlayabilir misin? Neleri konuşacağız yakın zamanda?
İlk önce ben S-400 meselesi için küçük bir yorum yapmak istiyorum. Dostoyevski hepiniz biliyorsunuz. Suç ve Ceza romanı var. Yani asla ve asla kendimizi suçlu hissetmeyelim. İki egemen devlet olarak biz aslında özgürüz. Türkiye bir şey bizden satın almak istiyorsa, bir de Rusya onlara satın vermek istiyorsa, yani iki egemen devlet olarak biz özgürüz. İstediğimizi yapabiliriz. Bu yüzden Amerika tarafından herhangi yaptırım söz konusu olmamalı. Birincisi. İkincisi, ticari hacmimize gelecek olursak 100 milyarlık ticari hacmi oldukça iddialı bir hedef. Bir de Rus-Türk ilişkisi uzmanı olarak şöyle bir düşünüyorum. Ona ulaşmak mümkün değil. Ancak yeni pencereler, yeni sayfalar açmayacak olursak. Yani bize gerçekten yeni başlıklar lazım.
Ne olacak bu pencereler?
Bir de bana sorarsanız yine de IT konusunda bizim için büyük fırsatlar var. Biliyorsunuz Rus Soft Derneği'nin Türkiye temsilciyim. Gerçekten yazılım konusunda, gerçekten bilişim teknolojileri konusunda işbirliğimiz, potansiyel işbirliğimiz inanılmaz olabilir. İki açıklamaya dikkatinizi çekmek istiyorum. 2020'de Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı, yeni bir konsept ilan etti. Siber vatan konsepti. Birincisi. İkincisi, bu hafta sonu İstanbul'da çok önemli bir etkinlik vardı, Dijital Dünya. Orada bir Sayın Fahrettin Altun bir açıklama yaptı. Dedi ki dünyada ana tehlike dijital faşizm. Yani gerçekten bu bir şimdi çağdaş dünyaya bakacak olursak gerçekten böyle bir mesele var. Dijital faşizm diye bir şey var. Bir de kendi egemenliğimizi korumak için biz bilişim teknolojileri konusunda önde olmalıyız. Yani lider olmalıyız. Bunu yapmayacak olursak biz geride kalacağız. Bir de sürekli küresel şirketlerden biz baskıyı göreceğiz. Hem Türkiye görüyor hem de Rusya görüyor. Yine de olayları anlatmama hiç gerek yok. Siz Türk olarak bunu biliyorsunuz.
Bir de Rusya'da aynen öyle anlayışı var. Bunu Russoft temsilcisi olarak bunu söylüyorum. Bir de Rusya, Türkiye bu konuda arasında gerçekten çok ciddi bir işbirliği yapabilir, yapmalı.
Evet. Evet.
Rusya tıpkı Akkuyu gibi, tıpkı S-400 gibi teknoloji transferi hazırdır. Resmi bir ilan olarak bunu anlayabilirsiniz, izleyenlere de sunabilirsiniz.
Evet, bu söylediklerin doğru. Enerjide dışa bağımlılık meselesi gibi yazılımda da dışa bağımlılık sorunumuz var maalesef. Ivan, çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Doktor Ivan Starodubtsev, Türkiye-Rusya ilişkileri uzmanı, Haberlercom Haber Merkezi'nin konuğumuz oldu. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.